1660 yılında İstanbul'un hareketli semtlerinden biri olan Eminönü'nde balıkçıların uğrak yeri olan bir kahvehane bulunmaktaydı. Bu kahvehanenin sahibi, dürüst ve yardımsever bir adam olan Yusuf'tu. Bir gün Yusuf'un kahvehanesine tanıdık bir müşteri geldi. Bu müşteri mahallenin zenginlerinden biriydi ve içeri girer girmez Yusuf'a seslendi. "Bre Yusuf, herkese benden okkalı bir kahve ama şurada oturan Rum palikare yok. Ona kahvem de akçem de haramdır." Kahvehanede herkesin dikkatini çeken bu emir, köşede sessizce oturan Rum genci Stelyo'nun da kulaklarına ulaşmıştı. Stelyo, mütevazı bir şekilde başını eğerek sessiz kaldı. Yusuf, zenginin isteğini sessizce kabul etti ve kahveleri hazırlamaya başladı. Herkese birer kahve dağıttıktan sonra Stelyo'nun önüne de bir fincan kahve koydu. Zengin müşteri bu durumu fark edince öfkeyle ayağa kalktı. "Ben ona haramdır demedim mi? Neden kahve veriyorsun?" Yusuf, sakin ama kararlı bir şekilde cevap verdi. "Bu kahveyi ona ben ısmarlıyorum. O yüzden ona helaldir." Zengin adam, Yusuf'un bu cevabı karşısında susmak zorunda kaldı. Stelyo, bu incelikli davranışı sessiz bir minnettarlıkla kabul etti. Zaman hızla geçti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli bölgelerinde isyanlar çıkmaya başladı. Sisam Adası'nda büyük bir Rum isyanı patlak verdi. İsyan, Osmanlı Devleti için büyük bir tehdit oluşturuyordu ve Damat Ferit bu isyanı bastırmak için adaya asker çıkardı. Bu askerlerin arasında kahvehane sahibi Yusuf da vardı. Yusuf, sadakati ve cesareti ile bilinen bir askerdi. Ancak isyanın ilk çatışmalarında esir düştü. Yakalanan Yusuf, 2 yıl boyunca zindanda hapsedildi ve ağır işkencelere maruz kaldı. Köle pazarına çıkarıldı. Yusuf, kalabalık içinde çaresizce beklerken gözleri umutla etrafı taradı. Birden yaşlı bir Rum adamın sesi yankılandı. "O Türk'e benden 5 altın, hemen alıyorum." Yaşlı adam parayı ödeyerek Yusuf'u satın aldı ve onu köyün dışında bekleyen bir balıkçı teknesinin yanına götürdü. Yusuf, yaşlı adamın kim olduğunu ve ne yapmak istediğini merak ediyordu. Yaşlı adama, "Beyim, sen kimsin? Neden beni özgür bırakırsın?" dedi. Yaşlı adam, "Stelyo'yum ben, kahveci. Hani 40 yıl önce bir fincan kahveyi helal ettiğin Stelyo. O gün bana yaptığın iyiliği unutmadım.
Stelyo, Yusuf'u balıkçı teknesine bindirip kaptana teslim ederken Yusuf'un gözlerinde minnettarlık vardı. Stelyo, geminin kaptanına Yusuf'u İstanbul'a götürmesini tembihledi. Gemi, İstanbul'a doğru yola çıkarken Yusuf geçmişe dönüp o günü düşündü. Bir fincan kahvenin, bir insanın hayatını nasıl değiştirebileceğini ve dostluğun ne kadar güçlü olabileceğini anladı. Yıllar önce yaptığı küçük bir iyilik, yıllar sonra onun hayatını kurtardı. Yusuf'un basit bir kahve ikramı, Stelyo'nun kalbinde derin bir iz bırakmıştı ve bu iz, yıllar sonra Yusuf'un hayatını kurtarmıştı. İstanbul'a dönen Yusuf, hayatında bir dönüm noktasına tanıklık etti. Eminönü'ndeki kahvehanesinde yaşadığı bu olay, hayatı boyunca ona rehberlik eden bir ders oldu. İnsanlara yapılan küçük iyiliklerin bile büyük dönüşleri olabileceğini öğrendi. Yusuf, hayatının geri kalanında bu dersi unutmadan yaşadı ve her fırsatta iyilik yapmaya çalıştı. Bu hikaye, iyiliğin ve vefanın gücünü bir kez daha gözler önüne seriyor.